Merhaba arkadaşlar, bu video serimizde 2013 LYS Geometri sorularını beraber çözeceğiz. Birinci soruda ABCD paralel kenar CE açıortay olarak verilmiş. AFE açısı 50 derece, CEF açısı 75 derece. Bize x açısı nedir diye soruyor. Burada öncelikli olarak açıortaylarımıza alfaya alfa diyelim. BC AD'ye paralel olduğu için iç ters açıdan burası da alfa olur arkadaşlar. Paralel kenarda karşılıklı açılar birbirine eşit olduğu için A açısına 2 alfa diyebiliriz. Burada kullanacağımız özellik AEF üçgeninde iki iç açı bir dış açı eşittir. Yani A ve F iç açıları E'deki dış açıya eşit olacak. Dolayısıyla 2 alfa artı 50 dereceyi biz alfa artı 75 dereceye eşitleyebiliriz. Buradan alfa eşittir 25 derece çıkacaktır. A açısı 2 alfa olduğu için 50 derece olacak ve A ve D açıları birbirini 180'e tamamladığı için D açısı 130 derece olacaktır.